Ha? Bak bak bak.
Yok.
Keşkeyle eti karıştırıyorsunuz ha şimdi.
Karıştırıyoruz.
Hadi güdellen.
Orada mı başlıyor güdelleme?
Burada burada eti de güdelliyor.
Burada bir yok. Dağılıyor bir de.
Hmm, dur eti yedireceğiniz ha.
Şunu güdellen. Dur Erkan gel.
O sigaranın dalından mı düştünüz?
He. Sorma.
Sinekle doluyor diyorsun, geliven diyorsun, gelmiyorsun, sigaramız bitsin değil.
Ya abi sorun yeter hadi ama.
Alişan abi sen kureyle yapsana. Biz şunu güdelleyelim onu.
Ne?
Deminden büyük kurek vardı ya.
Daha ya şey.
Komu kurayım mı?
Yok ya ne komik kureği.
Yok yok, sıra sıra edin, sıra sıra.
Kep kep.
E, cambıl cambıl dışına dökülüyor.
Cambıl cambıl bak dışına dökülüyor sonra.
Ha.
Abi şu ne yaptıydık bunu?
Emsüzle yapıyorum desenize şöyle.
He? Bak.
Emsüzle.
He.
Emsüzle. Em görün em em.
Em de bir şey yok bunlarda.
Vallahi billahi ha.
Emiyiz onun içinde zaten karışacak.
Aha.